Kendisine hoş geldiniz diyoruz. Haftalık
Kalsın burada. Sağır kulaklar ne kadar duyacak onu bilmiyoruz. Ben devlet hayatımda böyle bir yolsuzluk hiç görmedim. Az çok kitap da okuruz. Zengin bir kütüphanem de var. Yolsuzluk olayları konusunda ne kadar duyarlı olduğumu da biliyorsunuz. Emin olun dünyada böyle bir yolsuzluğu hiç görmedim. Bir hükümetin bir devleti soymaya kalktığı bir yolsuzluk olayıyla hiç karşılaşmadım. Nicelik olarak çok büyük. Herkesin bunu bilmesini isterim. Daha bunun filmi yapılmadı. Daha bunun romanı yazılmadı. Emin olun önümüzdeki yıllarda göreceksiniz. Bu yolsuzluğun filmi de yapılacak, romanı da yazılacak. Çünkü dünyada böyle bir yolsuzluk hiç olmadı. Bizim güzel bir masalımız var biliyorsunuz. Ali Baba ve 40 Haramiler diye. Recep Bey ve binlerce haramisi var. 40 olsa idare edeceğiz de. 40 değil. Çok fazla. Rütbeleri de yüksek bunların. Haramilerden bu ülkeyi temizlemek bu ülkenin yurttaşlarının temel görevidir. Devlet kendi refleksini gösteriyor. Hükümet soyuyor, devlet tepkisini gösteriyor. Savcısı müdahale ediyor, polisi müdahale ediyor, valisi müdahale ediyor. Bir yolsuzluk var ve bunun ortaya çıkması gerekiyor. Ama hükümet büyük bir baskı uyguladı. Siz düşünebiliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük yolsuzluk ve rüşvet olayı var. Başbakanın ilk yaptığı iş kendi özel uçağını gönderip bir valiyi İstanbul'a emniyet müdürü olarak getirmesidir. Yıldırım hızıyla.
Olayı açıklığa çıkarmak için değil, olayı kapatmak için geliyor. O emniyet müdürü ve valiye soruyorum. Hırsızlık yapanların arkasında duran kimse ve sen de onların başındaysan sen de o hırsızların başkanısın. O valiye, emniyet müdürü olan valiye söylüyorum. Yolsuzluk olaylarını kapatma konusunda, hırsızlık olaylarını kapatma konusunda, rüşvet olaylarını kapatma konusunda Erdoğan'dan aldığın talimatları yerine getiriyorsan sen de o çetenin bir üyesisin. Ne söyleyeyim? Hırsız var deyince Recep Bey etrafına bakmıyor. Kendine bakıyor. Biz de biliyoruz zaten. Parlamentoda milletvekili arkadaşlarımız hırsız var diyorlar. AKP milletvekilleri dava açacağız diyorlar. Ne dava açıyorsun ya? Ne açacaksın? Keşke bir dava açsalar. Hırsızın kimliğini işte mahkemede tescil ettirmiş olur. Yurttaşların büyük bir kesimi bir yolsuzluk olduğuna inanıyor. Yani 45 milyon insan senin hırsızlık yaptığı kanaatinde. Senin yolsuzluk yaptığı kanaatinde. Sen sokakta normal bir yurttaşın yürüdüğü gibi alnı açık yürüyemezsin. Sen önüne bakmak zorundasın. Etrafındaki şakşakçılar seni aldatmasın. Sen korumalarla giderler, hiç önemli değil. Artık hırsız var dendiğinde göreceksin bütün gözler senin üstüne çevriliyor. Neden? Gerekçesi budur.